Kod attı, kaçırdık WhatsApp'tan ya.
Gel sola tekle şunu. Tekle o mage mage tekle onu.
Hala attı.
Gel sağlı. Toz at.
2 dakika dur.
Bekle geri gel. Deli amına koyayım. Pot mod diyor.
<laughs>
Denesin abi denesin. 5K amına koyayım. Lazım. Aldın mı? Hadi lan aldım de lan bari. Oradan kurtarak lan bugün.
Harbiden lan.
Gidiyor şu an kopyala yapıştır yapıyor.
Kekur aldı.
Yok.
Geri gel. Alamadım gel sola.
Haydi.
Oğlum o kadar yam yam <laughs> o kadar yam yam var sağa gelir mi?
Abi yam yam gibiler amına koyayım.
Toz at. Gel sollu koş önüne yaklaş. Sollu sollu yürü 60. Bas oraya. 5 at sonra 45 at. Geri gel geri gel geri gel kafana 70 at. Çık geri sonra. Öleceksin orospu çocuğu boyunca öleceksin. Aferin lan Aksaraylı. Aldım 2.
2.
3 5 8 yap buraya. 3 5 8 yap. 3 5 8 yap. Altın var. Altın var. Topladı bak. Altına altına hazır. Koş koş 60'ını uzat. Bas oraya. 5 at sonra 45 at 45 at 45 at 45 at. Kafana 70 at sonra. At at at.
Baba nasıl ölmüyor abi?
Sıkıntı yok. At. Sıkıntı yok. Stop yere çık. Stop yere çık. Çık çık çık. 10K geldi. Çık yere. Çekeceğim. Aa Riot'e çıkmış. Riot'e Riot'e Riot'e.
Yapsana tamam.
Beynim sulandı artık amına koyayım.
<laughs>
Gel şuraya. Yap. Yürü benimle. Koş bol içine. Yürü yürü. Aynaya koş. Toz at. Devam et. 60'ını açık yürü. Devam et kardeşim. Geri gel. Geri gel. Geri gel. Geri gel. Geri gel. Ananın amı. Nereden vurdu?
Lan toz bassan bir sıkıntı oluyor amına koyayım.
Bunlardan zaten iki kişi olsa siker dayı.
Gel gel bahçedeyim.
Yap buraya o zaman hızlı yap. Gel bana.
Hadi lan toz bitecek, toz var.
Yürü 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 yürü. Toz at. Geri gel. Sağlı gel.
Sol topladı.
Sağlı gel. Sağlı gel.
Sol
Sağlı gel. Sağlı gel.
16 geliyor.
Tamam sağlı gel. Bir daha geri gel. Geri gel. Geri gel. Geri gel. Giriş geliyor. Gel geri. Hazır. Giriş de var, yol da var. Bekle. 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 Sağlı gideceksin. Boğul altına. Boğul altına. Koş şuraya yürü 60, 60 uzat. Bas. 5 at. Geri gel. Geri gel. Saparak geri gel. Saparak geri gel. Dön 70 kafana bas. Çık geri bir daha gelemediler.
Sağ orada.
Yaptım buraya. Önümden gidiyorlar. Yap buraya. Yap yap yap. Önümden gidiyorlar yap. Sağdan gel bana. Sağdan gel. Sağdan gel. Tekle şimdi. Tekle tekle tekle. Tekle lan şunu. Tamam gel şimdi sağlı. O uğraşsın hocamla gel. Soldalar ha yumurtada var. Koş oraya koş. 60 uzat bas. Amına koyayım be.
Vay.
Kımıldama. Yap. Kımıldama yap. Aynaya koş şimdi. Yürü aynaya. Yürü yürü. Yürü. 70'ini uzat. Devam et. Bas. 5 at sonra. Koş koş koş. Yaklaş yaklaş. Yürü yürü. 60 uzat. Aynaya koş. Aynaya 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 60 uzat. Bas. Hemen geri gel.
Oğlum daha ne yapayım ya? Aynaya 60 attırıyorum ya.
Asas girdi içimize iki tane.
Attınız mı 60'ı?
Benim düşmedi.
Düşmedi.
Amına koyayım be.
Vallahi düşmedi.
Kanka bak asas giriyor amına.
Açık yürü. Uzat. Gel alttan gel, soldan gel. Yürü. Tepeye 70 bas. 60'ında koş. Bas. Aynı yerdeyim. Yapmayacağım. Yaptım şimdi. Yaptım, tepeye bak, tepeye tepeye. Hazır bekle. Sol var bekle, geri gel. Tur kafama. Çık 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 çık.
Nereye?
Çık abi çık. Aferin lan bayram. Bize tek. Koş şimdi arkana yürü. Kansu'nun kafasına yürü. Yürü yürü, 60'ını açık yürü. Devam et. Geri gel geri gel. Tekle şunu. Lan sollu kaçından. Bir daha tekle. Bu suyu kesti. Koş şimdi bol içine yürü. İç içe. Bekle, SC basacağım. Yürü şimdi. CC atsana bana. AC bassın. Koş koş. 70'ini uzat. Devam et. Bas. Geri gel. Geri gel. Geri gel. Geri gel. Geri gel. Dön tepeye yaklaş, 60'ını uzat. Sollu. Bas oraya. 5 dakika. Geri gel sonra.
Geldiler. Bu varıyor güzel ya.
Güzel değil mi varıyor?
Çok iyi.
Beni çekin lan artık bir yere. Yap buraya hızlı. Kımıldama TP yap. Kımıldama TP yap. Beni tut abi. Yürü şimdi önüme. Aynaya koş. Yürü.
Gelmedim ki.
Geri gel. Geri gel. Geri gel. Geri gel.
Takıl.
Price'ı kaydırın dayı. Yürü şimdi benimle. Yürü benimle koş. Koş sen koş. Yürü yürü. Önüne 60 sollu. Bas.
Bizden başka kimse kalmadı.
Yap hızlı, kımıldama. Kımıldama yap. Hazır. Koş tepeye yürü şimdi. Aynaya sollu sollu 70. Bas buraya. 45 at sonra. Koş 60. Bas oraya. Hemen geri gel. Zafer'e geri gel. Çık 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 çık. Çık. Bekle burada. Sağ yol geliyor. İç içe kal. Geri gel bir daha. Sağ yola 70 vuracağım. Kal. Bizimkilerin kafasına 70 yaklaş. Bas. Geri gel. Bekle. Koş şimdi aynen tepesine yürü. Sağlı koş 60 uzat ileri bas. Hemen stop'lara geri gel. Ya amına kodumun Elwing'i. Yaptım 2. 3'ü aldım. Abi less damage pers basacağız, tamam mı? Less damage. Bu kadar fark ettiremez. Yürü. Sola koş 70 kafana bas. Ma devam et, yürü yürü. Sola koş 60 pakelere bas. Ma devam et tepeye. Devam et devam et. Tozat aynaya sağlı. Bas içeri. Sollu 70 at.
Attık mı?
Attık.
Niye?
Niçin?
<laughs>
Adam onu sayıyor ya. Adam.
Ben CR var sandım amına.
Ben sana aldıydım lan Ümit.
Yap.
Joker.
Yap.
User disconnected from your channel.
Gel benimle yürü. Bas tozunu koş içeriye.
O ikinci 500'dür.
Koş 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 koş.
Evet.
İçeriye koş. Toz at. Hazır atmış. Bas. 70 at kafana.
Biz bugün kopardık çünkü.
Geri gel. Sağa vuruyor. Çık geri. Hadi lan 45 atacaklar. Anasını <laughs> siktikler. 45'e düşürdüler ha. Yap baba şuraya. Yürü benimle abi içeriye. Duvar yürü tut elle. Tekle bunu. 70'te tekle. 51 at sonra. 51 at. Koş arkasına yürü. Sağ dibe yürü. 60 uzat şuraya. Bas. Geri gel. Kafana 70 sağlı. Bas. Çık geri. Adam oradan sana nasıl uzatıyor ya bunlar. Ucu ucuna vurduruyor ha bu çocuk hep.
Oğuz.
Sürekli ucu ucuna. Hiç böyle kafa atayım, içine gireyim, uzaktan vurayım. Yok amına koyayım.
Çünkü toplama partisi oynuyor.
Yap. Yap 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 yap. Yap aynaya bak. Yap aynaya bak. Aynaya 60 yaklaş tepeye. Bas. 70 at. Ben de tut lan bizi sik.
İki orospu çocukları geldi ki.
Oğlum bende bir tane 10K var. Sikerim gerisini.
<laughs>
966.
Hayır.
960 yok.
Bizde geri vites yok diyor adam.
Doom Soldier kalıyor bir tane orada. Range'inizi açın.
Yap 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 yap. Bir kişi atsın ya.
27 atmak lazım oraya ya.
Gel benimle. Hadi oyuna bak. Bırak.
Bir dakika.
Adam seni sikecek bak. Tekle arkandakini. Tut lan odunu. Odunu tut.
Ya siktir git ya o.
Yaşlı yaşlı amına koyayım bu yaşlı yaşlı.
Alt çekme.
Odin'e bakma amına koyayım ölsün.
Yürü. Yürü yürü yürü. Hadi.
Gidelim yap.
Uzmanı çekin lan. Odin daha adamını çekmiyor ki amına koyayım.
Lan oğlum yeni geldim dur.
Çık geri. Dön sağa yaklaş. Tekle şimdi tekle tekle. Geri çık sonra. Geri çık sonra. Yürü yürü koş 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 koş. Koş. Düz yürü. Soluna 70 bas. Devam et üstüne yürü.
İki kişi atıyor.
Devam et gel bana sola gel. Lan hadi lan. Aa. Lan çık lan geri. Yolunuzu sikim sizin ya.
<laughs> Devam et dedim.
Sola gel yürü dedim dayı ya. Gel sağ tekle şunu. Arkana da oluyor bak arkana. ZT oyna. Yola gel bak. ZT oyna. 10 kart. Koş şimdi solda yürü üstüne. Geri gel geri gel geri gel. Atlayacak çık geri. Geri. Hazır. Koş şimdi soldan gel. Soldan gel. Soldan gel. Soldan gel. Soldan gel. Başından gel. Podiç podiç. Price durdurma. Gel bir daha soldan.
İtizi tut. DB'le şunu. Geri gel. Sollu gel.
Evet.
Excuse me. Bak şu vuracak. Şu. Vuracak adam belli. Kafana 70 hazır. Bas. 60 at. Sonra ton at.
Oha.
Kımıldama. Çekler bize bakıyor bak. Bekle. Geri gel. Geri gel. Geri gel. Geri gel. Soldan gel. Soldan gel. Soldan gel. Bekle şu adamı açtım ben. Tamam koş yola koş. Koş koş koş. Yola koş. Geri gel. Geri gel. Yeme. Geri gel. Dön şimdi tepeye yürü. Önüne hazır. Bas buraya. Kafana at 2'yi. Çık geri saplayarak. Beni tut bırakma. Tut beni. Sadece beni tut. Yap baba. Hızlı yap. Hızlı yap. Aynaya vuracaksın. Hazır. Toz at. Koş aynaya şimdi yaklaş. Aynanın soluna çıkar çıkar 60 bas. 70 at oraya. Geri gel. Saplayarak geri gel. Aldım Ümit'i. Bize tek at şuna. Arkası gelecek yoksa. Çık geri çık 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 çık. Açıl açıl açıl.
Paris win.
Açıl sen sıkıntı yok. Onlar bir dağılsın öyle gireceğiz. Yapacak bir şey yok. Kafama gelme artık lan. Açıl dedim.
Gidiyor.
Bak girsinler abi ya. Paris win diyor oğlum. Zaten biz kazanmadık bu siktimi. Salak lan bu oyun.
Bir daha bir daha kazandık.
Yap baba şuraya. Gitme artık. Gelsen oğlum. Yürü benimle. TP'ne bak hadi.
Daha topladı mı? Yok değil.
Bas tozunu koş aynaya koş. Toz at toz at toz at aynaya koş. Sadece aynaya koş. Sadece aynaya koş. Koş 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 koş. 60'ını uzat. Devam et devam et. Bas. 70 at. Çekersin beni.
Orospu çocuğuna vurun ya.
Sapla şunu. Kim yok tonda merkez. Çek buraya. Yürü. Gel gel tepeye saplayarak yürü. İçeri gireceğiz. Yürü. Stopla stopla. 10K at artık.
Ana amına koyayım.
Niye 10K atmıyorsun dayı sen de ya?
Lan amına kodum vurup duruyor F'de Devil'ı.
<laughs>
Atamıyorum ki.
Yap hızlı. Ben de.
Ben bir adım atıyorum, o bir adım atıyor.
Hazır aynaya. Bas aynaya ne varsa. Bas. Bas.
Ya beni niye çekiyorsunuz? Ya yine geldi bu ya.
Yürü lan yürü 10 kat. Ananı sikeyim sen de
Devil önümüze atladı amına koyayım, şansa bak. Yine aynı yerdeyim, çektim.
Çık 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 çık.
Ulan ya.
Yürüyün oradan gelin. Sadece oradan gelin. Aynaya geldiğiniz zaman da aynaya vurun. Beni çekin. Çek beni şimdi. Gül şimdi aynanın içine. Koş.
Ay amına.
Lan oğlum.
Girmek mi istemiyorsunuz? Gir abi gir.
Çeksenize.
İçerideyim ben.
Önüne vur önüne. Önüne vur. Vur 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 vur. Gel. Aynaya hazır tepeye. Bas. Çık geri.
Oğlum niye girmediniz hiçbiriniz?
Nasıl gireceksin? Aynayı tutuyor adamlar. Ben çektim baba.
<laughs>
Yap ölme ölme yap hadi kalk.
Geliyor.
Ben yapayım, ben daha iyi yerdeyim, ben yapayım.
Hazır koş aynaya. Bas. Tamam sen çek şimdi. Kımıldama kalk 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 kalk. Kalk aynaya koşacaksın kalk. Yürü TP yap TP yap TP yap hadi aynaya koş lan.
Ay sikeyim ya, içinde şey var.
Çek çek.
Ne var içinde? Uçak
TP 0 abi. Adam
Gitmeyin ya, gitmeyin, bekleyin ya. Bekleyin bir dakika ya.
siz var ya. TP 0 0 0 0 0 0. TP'ni aç Mariana. Sikerim bana.
Yapayım çık kanka.
Bok açık. Kapatmışım bana. Benim üstüme bak TP'ni aç. Bak gördün mü? Tozat.
Beni de at A partiye.
Geri gel.
Niye çıktın?
Çık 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 çık.
Nerede canım sıkıldı.
Bunların amacı ne yani şu an?
Orospu çocukluğu.
Çek lan beni. Heh. Topla. Beşini çek sonra. Beşini çek. Beşini çek. Beşini çek. Gel benimle. Yürü aynaya koş. Toz at. Koş koş. 70'ini uzat. Bas. Sonra aynaya kadar koş. Yürü yürü. Devam et. Staplayarak. Geri gel. Geri gel. Geri gel. Kafana atmış. Bas. Çık geri. Çık geri. Çık geri. Çık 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 çık. Neredesin? ZT at. Yürü şimdi benimle. Toz at. Aynaya gel. Aynaya aynaya aynaya. Hazır aynaya. Bas atmış.
Gir içeri.
PK yapacaksınız madem içeride geçin yapınsana ya arkadaş, burayı sokmamak nedir?
Salak bunlar. Salak salak.
CR hep var ya. Gel abi şöyle. İnostes arkasına gel. Gel şu TP sıralamasını bir yapalım. İbo sen git. Envi'ye. Mariona gel. Artık bir söz dinle amına koyayım ya. Partiyi kabul et. 5'e sen gel. Sırayla sen 7'ye gel. Gel sen 7'ye gel. Lan sen 8'e gel baba. 6'yı çekersiniz bak.
Tamam reis.
Nimbusları takın. Peri'yi değiştirin. Çek bizi baba. Kimse atlamasın yere. İbo çek.
Adamlar ara. Gel bir, gel bir. Hayklar var burada. Burada da var. Geç kaldık geç.
Atladım 2'ye. Dur bakalım.
GG'ler var.
Beni çekme.
Emi komple human.
Bizim öbür salaklar nerede?
Oo, human olmuş.
Gret'e bakın Gret.
Çek çek. Lust'ta oynarız, yapacak bir şey yok. Çek. TP'ni yap.
Bir sürü mal parti var burada lan.
MP taktık.
MP kıyafetlerini giy.
Herkes az şu an. Sen rahatta kal.
8 7.
He?
8 7'yi çekin.
Bekle. Doğduğu zaman direkt yapış. Gel buraya Ümit. Oyna şu çıkana. Oyna şu çıkana.
MPS olmayan var mı?
Beyler çıkana çıkana. Anti ATK.
Dur lan kıyafet giyiyoruz amına koyayım.
Ne?
Kıyafet giyiyoruz şu an.
Bekle. Vurma ona boş yere. Lerzavaytlar vuruyor. Şurada çıktı bak. Birledim. Oyna şuna.
Mageler geliyor. Çık geriye.
Birlediğim oyna. Çık geri çık geri, öldün abi.
Yap hızlı buraya. Kımıldama buraya yap. Sadece buraya yap. Onurlara hazır. Koş 70'imize. Öldürer. Tekle Onur'u. Onur'u tekle. Gel şimdi. Şunu oyna bilelim.
Önün.
Hazır sağlı dibe yaklaş. Bas oraya. Görmedim ki lan orayı. Gitti sandım. Sadece Onur kaldı sandım.
Düşüyorlar lan harbiden 70'e.
Çek beni. Saraylı mı kaldı sadece? Atla 2'ye. MV'ye geçmemiz lazım abi. MV'ye sürmemiz lazım.
Sürelim abi.
Emi komple bundan 5 parti var.
O onu kovalar, o onu kovalar. Bize bir şey kalır ya belki.
Rus'ta kalsak daha iyi şu an.
Burada nasıl kalacaksın? Çok dar olduğu için çok baskı var. ZT kat.
Gittiler Lus'tan.
Tamam elleme adam gel. Ne?
Lus'tan gittiler.
Al soldaki MV'yi hemen.
Sağdaki
Sağdakini al. Bizimkiler oynuyor. Darlıyorlar. Kim vurdu buna ilk?
ben.
Gezdir abi. 56-51'ini vur buna. Seri vur. Seriyi taktınız değil mi? Arkanı takip et. Mele sana geliyor. İçeri doğru gir. İçeri doğru gir. İçeri doğru gir. Dara doğru gir. Dara doğru gir. Dara doğru gir. Gel soldakini al onu al onu al onu hadi.
Alsana benden.
Gel sağlı. Burada kal. Vurma adamlara, burada kal.
Bunlar vuracak şimdi karşıyı.
Al o zaman. Oyna şuna. 70'te tekle, 51'le tekle, ondan sonra oyna 8'ini. Gezdir Mariana. Staff'a dön. Staff'a dön. Staff'a dön. Dağın dibinde var bak ortada. Düşüyor sürekli aşağı. Anti ATK. Al onu.
Ben aldım aldım. Sen bir ay sat Ümit.
Oyna zaten ölmek üzere. Oyna şuna.
Herkes de 10K geçti değil mi? Sağ.
Bende geçmedi.
Kaç oldu?
Evet işte.
8.
Tamam oğlum 2K'da ne var ya biter o.
Abi bunu yaparız ya.
Bu çocuğu taş at taş. Gel emniye gel emniye şundan. Tamam bırak adamlar oynasın. Bırak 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 bırak. Oyna şuna.
İçinde.
Anti oyna. Ice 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 ice. Arkana dikkat et. Get to paint. Çık geri bir tur şöyle. Sağa geliyor bak. Çık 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 çık. Çık geri. Hazır oraya bas 60 70. Bas öldüler zaten bas. Kim öldü Tona? Aldım ben seni. Niler bu tarafa gel. Marionet'i de aldım. Oyna sen emniye.
Topladı aynı yerde geçti.
Aynı yere. Hazır 45 yaklaş. Bas oraya 45. Hemen geri çık. Geri çık uzmanı aldım. Çık geri. Hazır oraya 70 arkasına. Çık geri. Bas. Çekersin beni.
Topları.
Sollu yürü, sollu yürü, sollu yürü, sollu yürü. Geri gel. Sollu yürü, sollu yürü. Get to Paint'in kafasına solla 60 bas. 5 at. 70 dönecek. Çık geri. Dal. Kafana 70 bas. Gel şimdi stopla bu orospu çocuğunu. Gel gel gel.
Magesi var, magesi var şurada.
Çık geri, çık geri, çık geri. Çekersin beni.
Çektim seni.
Okçu vurdu bir yerden de ama nereden?
İbre'yi de aldım.
Kutular da geldi.
Çık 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 çık.
Aksaraylı 6.
Birazdan buraya geleceğim orospu çocuğu. Kaçarsan vuracağım kafana. Buraya çekme daha. Ton at. Geç ışından. Aksaray'la ölme. Işından abi ışından ışından ışından. Lan biri atladım salak gibi ya. Bekle orada gitme bir yere.